Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlerle evime gelen kitap kargolarını açmaya karar verdim. Gerçekten çok güzel kargolar var. O yüzden hemen böyle pıtı pıtı başlamak istiyorum. İlk olarak şöyle bir Amazon kargomuz var. Genel olarak Amazon'dan güzel bir alışveriş yaptım. Bunun en büyük <laughs> sebebi bir seriydi ki birazdan sizlere bahsedeceğim o seriden de. Şu an gördüğüm için çok çok heyecanlandım. Çırağı göstereceğim ilk olarak. Tess Gerritsen'ın bir tane Cerrah isimli bir serisi var. Rizzoli Isles serisi. Onu okumaya başladım. İlk kitabını bana Beyza Karaca, buradan öpücükler, doğum günü hediyesi olarak almıştı. Ve o yüzden ben de okuduğum zaman çok keyif aldım bu seriden. O yüzden hemen ikinci kitabını almaya karar verdim. Doğan Kitap'tan çıkmış. Bu yeni versiyon sanırım. Martı'dan da daha önce çıkmış ama onlar biraz daha ikinci el olarak bulunuyordu. Doğan Kitap'tan aldım. Yaklaşık 60-70 TL'ye falan denk geldi. Çok keyiflendim. Yani bu seriyi çok beğendim çünkü Cerrah çok güzel bir kitaptı. O yüzden hemen Çırağı da alıp devam etmek istedim. Sonrasında Amazon bana 50 TL indirim kuponu tanımladı. Ben de Allah bereket versin deyip bir tane daha böyle bir <laughs> sipariş hazırladım. Ve bu arada yine dediğim gibi serinin ilk kitabını o kadar çok beğendim ki risk almak istemeyerek gidip biraz daha alayım bari dedim ve Tess Gerritsen'ın yine Rizzoli Isles serisinin ikinci, üçüncü kitabı olan Günahkar'ı da aldım. Bu seriye dair çok güzel şeyler duydum. Birinci kitabından 12. kitabına kadar ki 12 kitap bu arada bu seri sanıyorum ki. Gerçekten bir tane bile kötü yorum görmedim. O yüzden serinin böyle 3-4 tane kitabını toplamak keyifli geldi bana. Muhtemelen yani tahmin ediyorum ki her kitapta farklı bir katili yakalamaya çalışıyorlar. Biraz daha farklı hikayeleri aynı polis dedektif çerçevesinden görüyoruz muhtemelen. O yüzden ben çok keyiflendim. Bu tarz olayları her zaman çok sevmişimdir. O yüzden hemen gittim de bir tane de Tess Gerritsen'ın İkiz Bedenler isimli bu devam kitabını da aldım. Yani toplamda şu an serinin 4 tane kitabı elimde var. Ve 12 kitap olduğu için aslında çok bile değil yani. <laughs> Ama neyse. İkiz Bedenler konusunda çok çok güzel şeyler duydum. Gerçekten serinin en güzel kitaplarından birisi olduğu söyleniyor Cerrah'tan sonra. Ama Cerrah o kadar iyi başladı ki umuyorum ki böyle bir yerde bu serinin herhangi bir kitabına dair hayal kırıklığı hissetmem. Çünkü çok güzel bir seriymiş. Herkes öyle diyor. Okuduysanız yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız spoilersız bir şekilde çok keyif alırım. Muhtemelen bu seriyi ben yakın bir zamanda tüketeceğim. Böyle komple iliğini kemiğini kurutacağım. Çünkü çok sevdim. Yani Tess Gerritsen'ın kitaplarını genel olarak çok sevdim ama bu seri, Rizzoli Isles serisi gerçekten ayrı bir olay oldu. Neyse, sonrasında Ephesus yayınlarından şöyle bir kargo geldi. Bu muhtemelen yeni çıkan kitaplarının olduğu bir kargo ve bunu da sizinle açmak istediğim için açmadım. Yaklaşık bir haftadır falan evde duruyor bu kargo. Aşırı derecede hevesliyim o yüzden bunu açmak için. Çünkü Ephesus'un genel olarak yeni çıkan kitaplarını gördüm.
Ve keyifliyim. <laughs> Onları deneyimlemek istiyorum ama kargoyu sizle açmak istedim. Evet, şöyle göstereyim. Bayağı bir kitap var yine. Ephesus Yayınları kocaman bir kargo yollamış. Genel olarak bu arada yolladıkları kitapların ben videolarını çekiyorum. Görüyorsunuzdur kanalda da. Bunlardan da hangisini önce çekmemi istiyorsanız söyleyin. Ben de ona göre hızlıca o istediğiniz kitabı okuyayım. Gerçi biliyorum sizin hangi videoyu istediğinizi. Çünkü yaklaşık çıktığı günden beri bana tek bir kitabı soruyorsunuz. Yani tek bir kitap için bu kadar ısrar edildiğini <laughs> gördüm ben. O yüzden biliyorum neyi istediğinizi. Hiç merak etmeyin. Ama yine de sormak adettendir. Sorarız. Hangisini daha çok istiyorsunuz diye. Allah'ım kitapları kesmem. O kadar garip bir şekilde açtım ki kutuyu çünkü. İlk olarak bana çok sorulan kitaplardan bir tanesi Benim Küçük Sırrım 3. Kapak tasarımı olarak çok güzel görünen bir kitap. Gerçekten gördüğüm andan itibaren bunu istiyorum, bunu okumak istiyorum dedim ve bu seriyi genel olarak zaten okumuştum. Birinci ve ikinci kitapların videoları var kanalımda. Genel olarak gördüğüm zaman çok beğendiğim de bir seriydi. Şimdi üçüncü kitapta neler olacak bunu çok çok görmek istiyorum. Önce bunu mu okuyalım? Söyleyin. Önce bunu mu okuyalım? Sonrasında bir seri var ki bu seri gerçekten çok çok merak ettiğim. Aslında bir noktada okumuştum ama hatırlamadığım bir seri. O yüzden tekrardan gönderildiği için mutluyum açıkçası. İlk olarak bu J.J. McAvoy isimli yazarın Acımasızlar isimli bu kitabını göstereceğim. Şu cildin sırt tasarımına bayıldım bu arada. Bu bir yazışına, işte çok sade oluşuna ve karamsar bir renk olan siyahın kullanılışına, kapağın falan çok sade oluşuna bayıldım. Acımasızları okumak istiyorum. Bunu mu önce okuyayım söyleyebilirsiniz ama bu bu arada bir kitap serisi de aynı zamanda, zaten birden tahmin etmişsinizdir. Tüm seri kitapları gelmiş. Bir de Dokunulmazlar var. Bu görmüş olduğunuz yine J.J. McAvoy'un. Ben bu serinin kitaplıkta duruşunu çok seviyorum. İnsanların kitaplıklarında gördüm böyle 1, 2, 3 tarzı gitmesi hoşuma gitti. O yüzden bunun için de heyecanlıyım. Dediğim gibi eğer bu seriyi okumaya başlarsam zaten ilk önce Acımasızları okumam gerekecek. Sonra devamını yaparız serinin. Ve sonuncu kitapsa bu yeni çıktı diye hatırlıyorum. Korkusuzlar. Hikayesini seveceğimi düşündüğüm de bir seri aynı zamanda. Hızlı da biteceğini düşündüğüm için eğer bunu oku öncelikle derseniz bence hızlı bir şekilde bunu maraton bile yapıp okuyabiliriz. Tatlı olabilir. Bu arada bir fikir var aklımda. Kitap okuyarak sabahlayalım konsepti yapmak istiyorum. Bildiğiniz böyle sabahlayacağım. Hem böyle işte kendime bir şeyler hazırlarken beni göreceksiniz. İşte boş sohbet ederken göreceksiniz. Dizi izlerken göreceksiniz. Aynı zamanda da kitap da okuyacağız birlikte. Böyle vlog tarzı ama sabahlayarak yaptığımız samimi bir şey olsun istiyorum. Yani böyle hani arkadaşınızla yatıya kalırsınız da genel olarak böyle bir <laughs> atmosferde geçer ya yatı. Gerçekten öyle bir şey yapmak istiyorum.
Umarım bunu keyifle izlersiniz. Eğer öyle bir şey istiyorsanız bu kitaplardan bir tanesini de ya Rizzoli Ailesi serisini ya da işte Ephesus'tan gelenleri böyle bir şey de çekebilirim. Ardından Ötenazi Okulu 3 var ki biliyorum ki hepiniz Ötenazi Okulu'nu önce okur musun diyeceksiniz. Çok iyi tanıyorum sizi artık. Yani yavaş yavaş tanıştık artık. Kaç yıl geçti aradan. O yüzden bunu okumaya başlayacağım gibi görünüyor. Ötenazi Okulu gerçekten çok güzel bir seri ve kapak tasarımı bu kitapta da yine büyüleyici olmuş. Çok çok heyecanlıyım bu kitap için de. Okumaya ilk başlayacağım kitap muhtemelen bu olacak. Çünkü muhtemelen siz bu kitabı <laughs> isteyeceksiniz. Ardından Burçin Sarıdoğan'dan şöyle Güz Esintisi isimli bir seri var. İlk kitabı şu görmüş olduğunuz mavi olan, ikincisi de bu. Bunlar için çok çok heyecanlıyım. Bu seriyi okumak çok istiyordum aslında. Uzun bir süredir aklımdaydı. O yüzden bu seriyi okuyacağım için heyecanlıyım gerçekten. Eylül'ün 2021'inde çıkmış bu seri. Ben bilmiyordum. Gerçekten görmemiştim Ephesus yayınlarından çıktığı zaman. O yüzden şimdi okumak birazcık geç olacak ama güç olmasın sonuçta. Her zaman yeni kitaplara açığız. Ayrıca bunların da sırt görünüşleri çok güzel. Ephesus'un bu ciltli kitap görüntülerini çok özenerek yapması benim her zaman çok hoşuma gidiyor. Ve gördüğünüz gibi Ephesus yayınlarından gelen kitaplarda <coughs> tükürüğüm boğazıma kaçtı. Ephesus yayınlarından gelen kitaplar da bu şekilde. Yakın bir zamanda kitap alışverişi yapmayacağımı söylemiştim, hatırlıyorsunuzdur. Yani dayanamadım. Gerçekten Cerrah'tan sonra Rizzoli Ailesi serisini almak istedim. Ephesus zaten bir PR gönderisiydi. Buradan çok çok teşekkür ederim kendilerine. Öyle yani yaptım gene. Dayanamadım. Yaptım. Pişman mıyım? Asla. Aklım hala Rizzoli Ailesi'nin devam kitaplarında. <laughs> Neyse, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben kitap alışverişi videolarını çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. O yüzden güzel vakit geçirdik diyelim ve konuyu kapatalım. Dayanamadım. Kendime hakim olamadım. Aldım kitap gene. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Eğer yakın zamanda bir kitap alışverişi yaptıysanız yorumlar kısmında neler aldığınızı benimle paylaşabilirsiniz. Veya buradan hangi Ephesus kitabını önce okumamı, hangi Rizzoli Ailesi serisine hemen başlamalı mıyım onu da yazabilirsiniz. Hangi Rizzoli Ailesi? Sanki 9 tane Rizzoli Ailesi serisi var. Öyle yani. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.